Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Bazı insanlar Hazreti Mehdi bir önceki yüzyılda geldi diyor. Bu konuda biraz bilgi verebilir misiniz?
Hazreti Mehdi bir önceki yüzyılda geldi. Eğer Mehdi gelmiş olsa İslam yeryüzüne hakim olmuş olur. Hazreti İsa da gelmiş olur. Hristiyanlıkla Müslümanlık birleşmiş olur. Sadece İslam dini dünyada kalmış olur.
Evet.
Hazreti İsa bütün dünyayı gezmiş olurdu. Silahlar kaldırılacak diyor Peygamber Efendimiz. Silahlar tamamen kalkardı.
Bütün alametler.
Ee, bütün alametler oluşmuş olurdu. Bunların hiçbiri geçen yüzyılda olmadı. Ama bütün alametlerin tamamı bu yüzyılda olmuştur.
Maşallah.
Yani Kabe'de baskın olması, ay ve güneş tutulmaları malumu bilinen evet. Bütün alametler olmuştur. Onun için bu yüzyıldan başka da Mehdi'nin geleceği yüzyıl yoktur zaten. Yani ümmetin ömrü yedi bin yıl diyor Peygamber Efendimiz.
Evet.
İns- tarih, dünyanın ömrü yedi bin yıl diyor. Bunu beş bin altı yüz yılı geçmiştir diyor. Bir takvim olarak veriyor yedi bin yılı. beş bin altı yüz yılı geçmiştir diyor Resulullah. Geriye ne kalıyor? bin dört yüz.
bin dört yüz yıl.
Hicri bin dört yüz ile bin beş yüzün arasında hepsi bitecek inşallah. Eğer Mehdi gelmiş olsaydı şu an zaten İslam bütün dünyaya hakim olmuş olurdu. Daha Mehdi'nin o geçen yüzyılda gelmediğini gösteriyor. Ama şu an İslam'ın hakimiyeti tam anlamıyla tırmanış halinde. Yani doksan derecelik bir tırmanış halinde. Bu da Mehdi'nin geldiğini gösteriyor inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.